Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Nil Yurtbay. Yurtbay Seramik'le Evde Kal programında bu hafta bedene dönüş, öze dönüş ve oruçla alakalı konuşacağız. Umarım keyifli bir program olur. Hazırsak başlayalım. İlk önce sormak istediğim şey aslında ne kadar bedendesin? Yani bugün ne yemek pişirsem ya şu adama şurada şunu söyleyecektim dediğin her an aslında ya geçmişte ya da gelecekte yaşıyorsun. Yani bir düşünce balonunun içindesin. Yapman gereken şey bu düşünce balonunu tamamen ortadan kaldırıp birazcık daha bedene dönmek ve ana odaklanmak. Ana odaklanıp bedene girmek benim ne işime yarayacak diye düşünebilirsin. Şunu düşün. Covid-19 salgını nedeniyle yaklaşık bir aydır evde oturuyoruz ve dışarı çıktığımızda, herhangi bir markete bile gittiğimiz zaman aslında etrafa daha keyifli bakıyoruz, olayları daha iyi inceliyoruz, insanların yüzlerine daha keyifle bakıyoruz. Yani anı daha fazla yaşayıp ona daha fazla değer vermeye başlıyoruz. İşte bir insan ne kadar çok eve girebilirse dışarının keyfini o kadar varabilir. Bir ruh ne kadar bedene girebilirse o kadar evrenin sırlarına ulaşacak kadar yükselebilir. Yani bir Buda, bir Mevlana boş yere oturup da şöyle düşünmüyordu. Dolayısıyla bizim de yapmamız gereken şey onların yolundan gidip birazcık daha kendi bedenimizin sınırlarını keşfediyor olmak. Peki bunun için ne yapacağız? Elimizdeki telefonlardan tek farkımız bu bedenin aslında 5 duyusunun olması. Yani daha fazla dinlemek kuşların sesini. Eski insanları düşün, daha açık alanlarda yaşıyordu ve duvarlar olmadan onların duyabildiği ses uzaklıktaki inanılmaz fazlaydı. Daha fazla tadına varıyordu her şeyin. Çünkü daha iyi nefes alabiliyordu. Yemek yerken bile nefes almayı unutuyoruz artık. Dolayısıyla yaşadığımız hayat özellikle 5 duyudan uzaklaştıkça ne kadar basitleşiyor bir düşün istersen. Peki evde kaldığımız bugünlerde ne yapacağız? Daha fazla hareket edebiliriz, daha fazla spor yapabiliriz. Birazcık daha meditasyon ve nefes egzersizlerini kendimize ekleyebiliriz. Beslenme tabii ki burada çok önemli olacaktır. Bir insanın bedene en iyi şekilde girebilmesi için aslında bedeni çok iyi bir şekilde temizlemesi gerekir. Bunun için oruç çok etkili bir yöntemdir. Oruç tuttuğumuz zaman beyin hücrelerine şu sinyali verir. Bana bu enerji yetmiyor ve benim için daha fazla enerji üretin. Hücreler de ona şunu söylerler. İyi de bu kadar besin geliyor. Beyin onlara şu şekilde cevap verir. Siz inanılmaz mucizevi hücrelersiniz ve aynı besinden daha fazla enerjiyi elde edebilirsiniz. Gerçekten genç ve dinç hücreler aynı besinden daha fazla enerjiyi elde edebilecek kapasitede çalışırken yaşlı olanlar ve hastalıklara meyilli olanlar Bu kapasiteyi yerine getiremedikleri için bütünün faydası uğruna kendilerini öldürmeyi görev edinirler. Dolayısıyla 30 günlük bu süreç bittiği zaman daha yeni ve dinç hücrelerle yoluna devam edebilirsin. Peki nasıl tutabilirsin en kolay ve en güzel şekilde orucunu? Sahurunu aslında birazcık kahvaltıya benzetebilirsin. Seni daha fazla tok tutması için bir haşlanmış yumurta, yanına biraz peynir, eğer tuzla alakalı problemin yoksa zeytin, tuzla alakalı sıkıntın varsa daha çok böyle avokado veya ceviz, badem gibi yağlı grupları tercih edebilirsin. Bağırsak sisteminin bozulmaması için lifli gıdaları mutlaka eklemelisin. Bunun için tam buğday ekmekleri, yeşil gıdalar, lifli gıdalar, kuru meyveler gözde ve iyi şeyler olacaktır. Yine İftarda neler yapabilirsin diye düşündüğümüzde aslında ilk önce yapman gereken şey annelerimizden hatırladığımız yemekten önce onu yeme, tıkar dediği şey. Yani birazcık tatlı ve lifli gıdalar. Bunun için hurma çok keyifli ve çok kaliteli. Aç karnına alacağın hurma mideyi direkt geçip bağırsağa ulaşacağı için sana hızlı bir şekilde tokluk sinyali verecektir. Dolayısıyla ardından içeceğin bir çorba eğer ki unsuz ve kremasız olursa yaklaşık 15 dakika sonra seni gerçekten tok hissettirecektir. Bir 15-20 dakika ara verdikten sonra bir ana yemek yapabiliyorsan mutlaka içinde protein grubu olan et, balık, tavuk grubunu ekleyerek tüketebilirsin. Yanına mutlaka salata tüketmen gerekir. Suya çok dikkat et çünkü su bir anda içildiği zaman seni direkt tuvalete götürür ve hepsini atmana neden olur. Bu metabolize olamamış su anlamına gelir. Dolayısıyla suyu ara ara yavaş yavaş içiyor olman gerekiyor. Çok fazla çay kahve içiyorsan da fazla susuzluk yaşayabilirsin. Buna dikkat etmende fayda var. İftardan sonra mutlaka bir ara öğün yap. Burada yoğurt, meyve ve kuru meyveleri tercih edebilirsin. Yapmamız gereken şey kendi adımıza genç ve dinç hücreler olabilmek adına hem ruhen hem bedenen hem de fiziken olabildiğimiz en iyi hale kavuşmak ve bugün bunun için en güzel zaman. Çünkü gerçekten ailenin değeri artıyor. İnsanlar artık kapıdaki demir yığınını değil bir dostuna sarılmayı özlüyor. Dolayısıyla güzel günler bizi bekliyor. Ben diyetisyen Nil Yurtbay. Yurtbay Seramik'le Evde Kal programının bugün sonuna geldik. Umarım keyifli bir program olmuştur. Haftaya görüşmek üzere. Kendine iyi bak.